Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın burada dolunay şekli çıkmış. Evet arkadaşlar, dolunayda bakın önemli karar alacaksınız. Önemli bakın yollarınız açılacağı, yani önünüzü açacağınız bir karar. Arkadaşlar bu yani temizlik de olabilir. Hayatınızda fazlalıklardan, her şey fazlalıklardan kurtulacaksınız. Sanki bir kilo olabilir, yanlış biri olabilir hayatınızda, bunlardan bir kurtulma amacı da olabilir arkadaşlar. Güzel gelişmeler sizinle olsun. Niyetim niyetiniz olsun. Dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fal olsun arkadaşlar. Şimdiden güzel hafta sonları diliyorum. Bakalım fincanınızda neler var. Evet arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, bakın yollarınız var. Yollar arkadaşlar, burada görüyor musunuz? 3 kişi aynı bir yola gitme durumunuz var. Dördüncü bir insanı bekliyorsunuz. Bir yola çıkma, yani yürüyerek arkadaşlar. Bakın burada sanki görüyor musunuz? Böyle horoz var. Horoz yanında civciv. Burada bir tek katlı bir çatı var. Bakın ev çıkmış arkadaşlar. Onun karşısında da bakın evin önünde de böyle zıplayarak sanki de dans eder vaziyette biri var. Bakın burada biri dua ediyor arkadaşlar. Evet, beyaz birinin sureti çıkmış. Bakın burunları, yüzü tam belirgin. Evet, kucağında da çocuklar sanki böyle oyuncak bile olabilir arkadaşlar. Kucağı dolu dolu burada bir hanımefendi diyebilirim arkadaşlar. Bakın başında da taç takmış biri var. Evet arkadaşlar, bakın burada bir insana destek veriyorsunuz. 2-3 insan arka arkaya arkadaşlar. Bakın yol ağzında bir görüşme var. Sevdiğiniz bir insandan görüşme olabilir. 9 rakamı var arkadaşlar. 9 gün içinde olabilir. 9 gün 9 saat bile olabilir. Evet arkadaşlar, aynı insanda bakın konuşmanız var. Burada 3 rakamı var. Üçlü vakitte burada bir tek ev var arkadaşlar. Burada bir çadır gibi yapılmış. Gördünüz mü? Böyle ufaktan yani kendinize ait bir ufak da olsa ev alayım der gibisiniz. Gördünüz mü? Sıkılmışsınız bir ortam. Yalnız kalma imkanı arıyorsunuz ama maddi durumunuz şu aralar sanki istediğiniz bolluğa kavuşamıyor gibi de haliniz var. Evet, karşınızda bakın burada bir erkek var. Ağzını açmış, gördünüz mü? Yani böyle kızar gibi duruyor arkadaşlar. Karşıda da oturan 3 kişi var. Yani bir şey de diyemiyor. Burası bir aile içi de olabilir. Evet, burada arkadaşlar bakın burada oturan bir kadın var. R harfi var. K var arkadaşlar, gördünüz mü? Burada oturan bir kadın var. Bakın seccade üzerinde oturuyor. Sanki namaz kılar gibi arkadaşlar. Evet, tam bu namaz kılan kadının üzerinde de bakın iki insan böyle omuz omuza kavuşma var arkadaşlar. Bakın sanki iki insan sarılması bir durum çıkmış arkadaşlar. Bakın burada kral gibi oturan bir insan var. Böyle gözetliyor sanki. Kim ne yapıyor, kim ne ediyor der gibi, gördünüz mü? Elinde de bir silah, bir sesini duyurma durumu. Evet, bir şey kutlama durumu da olabilir arkadaşlar. Böyle yukarıdan bakan bir insan çıkmış. S harfi var arkadaşlar. Burada iki insan yan yana çıkmış. Bakın bunlar da sanki bir karara gelecek diyebilirim arkadaşlar. Güzel bir gelişmeler olacak. Evet arkadaşlar, güzel bir amacınıza ulaşmak için yıllardır çabaladınız, çalıştınız ama bakın şu aralar bel ağrıları yaşayan biri var burada, gördünüz mü? Bel, böbrek olabilir. Bakın böbrek şekli de var. Evet, burada yukarıda duran bir insan çıkmış. Orta yaş üstü arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Başında şapka giymiş biri de olabilir. Evet, burada 3 tane araba arka arka bir yolculuk var arkadaşlar. Bakın bir yolculuk. Yollar biraz engebelli çıkmış. Bakın burada görüyor musunuz? Sanki bir inek ağzında böyle ot yer bir inek çıkmış arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani olmaz etmez, yani hiç bunların bir şey kalmaz dediğinizden bir parça da olsa size varlık, yani gelişi var. Evet, inek bolluktur arkadaşlar. Geçen seneden bu sene daha iyi gelişmeler olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Evet. Burada da kalp var arkadaşlar. Bakın kalbin altında anahtar çıkmış. Burası ev arkadaşlar. Bakın ince uzun bir ev. Bu evi yaptırmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Güzel gelişme. Bu evi yaptıracaksınız. Kara kara düşündüğünüz bir olay olabilir. Yani yarım kalmış bir şey de çözüme kavuşacak. Arkadaşlar bakın burada görüyor musunuz? Böyle tavus kuşunuz var ama tam böyle duruyor. Ta kuyruk falan da açmamış. Biri size açılmaya çalışıyor, açılamıyor arkadaşlar. Bakın burada oğlak çıkmış. Oğlak burcundan olabilir. Karşı taraf zaten size açılmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama açılamıyor da. Evet, burada beyaz bir yılanınız var arkadaşlar. Bakın iki insan yan yanasınız ama ortada bir yılan size de karşı tilini çıkarır gibi arkadaşlar. Dikkatli olalım biraz. Evet. Burada da bir insan bakın karşıda bir köpek oynatıyor sanki. Köpek seviyor, gördünüz mü? Köpek kafasında da kalp çıkmış. Evet. Yani köpek değil de bir insan yerine koyduğunuz bir, baktığınız bir ufak köpek olabilir. O kadar seviyorsunuz ki bakın bir dakika görmeseniz arar gibi çıkmışsınız. Evet arkadaşlar, ikili vakitlerde bir karar aşamasına varacaksınız. Karar verme durumunuz olacak. Evet arkadaşlar, burada sanki böyle 3 rakamı var. 3 gün olur, 3 hafta, 3 ay olabilir arkadaşlar. Biriyle yüz yüze geleceksiniz bakın. Yüz yüze geleceksiniz. Oturup bir konuşmanız var bakın. Gelmeden burada sesli sesli, yani korkak önce ses kaldırır, el kaldırır, ses çıkarır. Öyle biri var karşınızda. Siz güçlü zannediyorsunuz. Sizden önce böyle ses çıkarıyor. Korktuğu da var. Burada bir köpek var bakın. Köpeğin üzerinde böyle Göbeği üzerinde de bir insan var böyle yan yatmış gibi sanki arkadaşlar. Karşıda da duran bir insan var. Evet arkadaşlar, yani köpek bir dostluğunuzu kaybetmeyeyim diye katlandığınız da biri olabilir arkadaşlar. Yani artık ne kadar alıştıysanız artık dostluğumu kaybetmeyeyim diye birine katlandığınız durum var. Arkadaşlar birine hep siz verirseniz iyi, karşı taraf size bir şey vermek istemeyen çok böyle bir insan var burada. Sizden alırsa iyi, siz ne kadar verirseniz verin ama karşı tarafı mutlu edemiyor gibi çıkmışsınız. A harfi var, 7 rakamı var arkadaşlar. Bakın şuradaki görüyor musunuz? Bir kaplumbağa kafası bakın. Kaplumbağanız var arkadaşlar. E harfinden bir insan da başında böyle soru işareti kalmış. Evet arkadaşlar, burada iki insan yol ayrımına girmişsiniz bakın. Bu tarafa siz bu tarafa gitmişsiniz ama aklınız kalbiniz tamamen birbirinizden ayrılmamış gibi duruyor. Evet, bütün aile gibisiniz. Yani ayrılsanız da aynı devam ediyor olabilirsiniz. Yani geçmişinizi silemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu insan da zaten çok perişan halde çıkmış. Yani belli etmiyor ama yoluna devam eden biri çıkmış arkadaşlar. Evet, burada bir oturan bir kadından destek alacaksınız. Bakın rahat rahat oturan bir de bir kadın var. Evet, sanki Şubat ayı gibi görüyorum arkadaşlar. Ş harfi U var. Şubat ayında da bir güzel bir gelişme olacak arkadaşlar. Bir kutlama, yani sizi terk eden bir insan da size dönüşü olabilir arkadaşlar. Hiç bizden bir şey olmaz dediğiniz bir insandan bir dönüşü, bir evliliğe yürürseniz bakın kundarda bir bebeği elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? N harfi varsa bu karşı tarafın. Evet bakın burada da bir el var size bakın. Siz burada oturuyorsunuz. Nereye yürüyeceğinizi bilmiyorsunuz ama size bir el geliyor destek. Evet burada çizme var. Beyaz bir çizme arkadaşlar. Evet. Beyaz çizmeni giyer bir yolculuğa çıkmanız lazım ama cesaretli olursanız çıkacaksınız. Özgüveniniz olması lazım. Evet bu aralar bakın arkadaşlar burada sanki Paris'in piramit şeklinde bakın bu insan böyle sarılmış bakın. Bu ben yüzük olarak görüyorum. V, E harfi var, R var. Görüyor musunuz? Bu insanın adında V, E, R harfi var. Bakın Paris'in piramit şeklinde bir şey sarılıyor. Nasıl sarılmış arkadaşlar? Ben yüzük olarak görüyorum böyle. Üçgen şeklinde bir yüzük arkadaşlar. Siz de görüyordursunuz. Bakın. Onun karşısında bir yaşlı biri var. Bakın burunları belirgin. Siz birine sarılırken öyle bir insanı hayatınızdan çıkarmışsınız geçmişinizden. Şu anda birine sarılır. Evlenirken burada saçı tökülmüş bakın bir insan var. Burnu belirgin bakarak kalacak sanki. Bir kutlamanız çok yakın çıkmış arkadaşlar.
Evet, yıldız var. Yıldız yani istediğiniz bir geleceğe hızlı şekilde kavuşacaksınız arkadaşlar. Evet. Burada da bakın bülbül var. Sanki bulbul ötüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle ufak bir bülbül çıkmış. Bülbül ötüyor artık arkadaşlar. Sanki güzel bir gelişmeler var. Evet arkadaşlar, bakın burada sincapınız ceviz toplar gider gibi elinden kaymış kaç tane bir cevizler var. Uçan arılar çıkmış arkadaşlar. Kalpler var bakın. İki kalp yan yana. Burada da V harfi, T var, E var yine arkadaşlar. Bakın burada da çift iki tane muhabbet kuşu yan yana arkadaşlar. Yani ortada bakın iki tane muhabbet kuşu yan yana çıkmış arkadaşlar. Onun altında oturan fareni görüyor musunuz? Bakın. Size kim ne yaparsa yapsın bu muhabbet kuşu yani birbirinizi terk etmeme, yani yine de sağlıklı olarak bağlanma, birbirinizi tamamlama arkadaşlar. Şu aralar üzgün olabilirsiniz, kırgın olabilirsiniz. Artık bunlar geçici arkadaşlar. Evet, burada da birini gidişini göreceksiniz. Siz mutlu olurken iki tane eşya topluyor arkadaşlar. Bu eşya çocuk da olabilir. Uzun bir yolculuğa gidecek biri var burada. Evet arkadaşlar, bakın A harfi var, yine R var. K harfi, A harfi, bütün alfabe çıkmış sanki arkadaşlar. Bu insanlar, her bir insan ağzından her türlü laf çıkıyor arkadaşlar. Bakın U harfi çıkmış. U harfinden de bir destek göreceksiniz. Evin içinde, yani ev içinde çıkmış bu arkadaşlar. Bakın burada da kocaman dudak var. Yani sürekli söz, sürekli insanlara ağzında adınız geçiyor arkadaşlar. Farkında değilsiniz. Evet, burada bir saç uzatma durumunuz olabilir arkadaşlar. Saçınız o kadar uzamış bir yol da olabilir. İstediğiniz bir seyahat, yani yıllardır emek verdiğiniz bir yolculuğa çıkma durumunuz olacak arkadaşlar. Evet, burada çabalıyorsunuz. Çabalarınız karşılığını bulacak arkadaşlar. Böyle güzel gelişmeler var. Evet arkadaşlar, burada uçan bir sürü kuşlar çıkmış arkadaşlar. Arka arka alacağınız güzel bir haber, bir gelişme her an kapınızı çalabilir arkadaşlar. Evet, bir yerden uzaklaşma kararı alabilirsiniz. Bu kararı kendiniz veriyorsunuz arkadaşlar. Yani uzaklaşayım ben buradan gideyim der gibi. Evet, yaz ayları gibi bir yerden bir yere taşınma durumunuz olabilir arkadaşlar. Bakalım. Evet, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın burada sırt çantası takmış bir öğrenci biri diyebilirim sanki. Bakın arkadan iki insan geliyor. Evet, bakın önde de bir kız çocuğu var arkadaşlar. Bakın iki kardeşse bakın önünde de görüyor musunuz? Yani ben Çok özlemiş bir insan diyerek görüyorum. Sanki bir çatının içine girişi var arkadaşlar. Burası sanki anne babanın evi olabilir. Gördünüz mü? Şurada koyun var arkadaşlar. Bu bakın ejderha var, yükselme. E harfi var arkadaşlar bakın. Burada E harfinden de bir haber gelecek. Burada da E çıkmış. B var arkadaşlar. Bakın B harfi görüyorum. Evet, bir sürü insanlar suretleri var arkadaşlar. Bakın hepsi mutlu sanki. Gülen bir şeyler var arkadaşlar. Evet bakın burada görüyor musunuz? Sanki bir kendinize bir devar olmuş gibisiniz. Bakın bu taraf kapalı, bura kapalı. Ama burada bakın biriyle konuşuyorsunuz, sözünüzü veriyorsunuz. Yani kimse duymasın diyorsunuz ama bakın bu yanınızda konuştuğunuz insan her şeyi dağıtıyor zaten. Siz söylemenize gerek yok. Evet, burada da kaplumbağa çıkmış arkadaşlar. Evet, bu sene evlilik, yuva ile alakalı. Burada at var bakın. At besler gibisiniz. Atın kafası bir muradınız var arkadaşlar. Muradınız olacak. Evet, burada kara kara düşünmüş oturan iki insan var. Aynı evin içinde ama birbirlerine konuşmuyor şu aralar. Bir kızgınlık, kırgınlık diyebilirim. Evet, burada bir kapı açılma durumu olacak arkadaşlar. Bu kapı size uzun yolları, yıllara götürecek diyebilirim. N harfi var. N harfinin önünde bir insan, bakın burada da böyle başına taç giymiş bir hanımefendi oturuyor. Bakın karşıda da bir insan. İki insan bir araya gelme durumu. Arkadaşlar sizi ayırmış iki kadın var bakın. İkisi de saçlar aynı boyda ayırmış ama burada aşk yaşamış gözüküyor. Yani siz ayrıldıktan sonra bunlar aşk yaşamış. Artık bunları bitişinde göreceksiniz. Şaşırabileceksiniz. Bakın kalp, burada kadının üzerinde kalp çıkmış ya, beni sevdi dediği anda bakın bu da yarı yolda bırakılacak. Hatta ki bakın bebeği de olabilir, gördünüz mü? Bebekle de bir ayrılık kararı alacak. Karşı taraf bakın yumruğu masaya koyan bu yumruk var burada. Evet, yumruğu önünde de görüyor musunuz? Böyle aynayı tutmuş sanki adam elini yukarı kaldıran da biri çıkmış arkadaşlar. Karşıda da bakın burada da at kafası var. Arkadaşlar muradlarınız arka arkaya oluyor. Sıkıntılardan da arınacaksınız.